Hocam cehennemden çıkış var mıdır? Ya normalde cehennemden çıkış yok. Ama Cenab-ı Allah diyor ki, ya çok açık diyor. Yani deve diyor iğne deliğinden geçerse cehennemde çıkarsınız diyor.
Evet.
Yani çıkamazsınız ama diyor. Ama ben dilersem diyor yani. Fakat cehennemdekiler için niye kafa takıyorsunuz? Yani onlar zaten oraya uygun tipler. Başka yerde rahat edemez onlar gerçekten. Yani onlara en uygun yer orası. Bunalır onlar başka yerde yani. Adam cennete koysan yaşayamaz onlar. O ahlaksızlık yapacak, birbirine uğraşacak, pislik yapacak, laf sokacak. Zaten Allah inkar ediyor, orada da inkar ediyor.
Ama cenneti görmekten zulüm duyar mı yine de?
Nasıl?
E, cennete özenerek bir pişmanlık ve zulüm duyar mı kendi içinde?
Ya şimdi hayrettir yani zannettiğimiz gibi değil onlar.
Evet.
Etkilenmiyorlar ya. Yani mahluk inkar ediyor Allah'ı daha hala.
Evet. Ayette piş- pişmanlıklarını gizlerler diye geçiyor.
Bir garipler yani. Hı? Yani kaşarın kaşarı yani öyle azılı kaşar. Etkilenmiyor yani. Bir de cehennem ateşi diyoruz ama yani tabii bir azap var da cehennem ateşinde adam konuşuyor.
Evet.
Yani züppelik yapmaya yine devam ediyor. Eli yüzü yanıyor, derileri dökülüyor, yine konuşuyor. Yani bir kabus gibi bir yer yani öyle düşünün. Yani bizim tam anlayabileceğimiz gibi bir yer değil.